Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Neşeli Baloncuklar oyunu oynayacağız. Kısaca oyunumuzdan bahsetmek istiyorum. Oyunumuz 6 yaş ve üzeri çocuklarımız için uygun bir oyundur. En az 2 kişi, en fazla 6 kişi oynayabilir. Oyunumuzun kazanları dikkat, konsantrasyon, matematik, uzaysal algı ve görsel algıdır. Şimdi arkadaşlar oyunu nasıl oynayacağız? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Oyunumuzun içerisinde 4 tane farklı renk bulunmakta. 4 tane farklı zarımız var ve bunların üzerlerinde sayılar yazmakta. <clears throat> Kartlarımız var. Bu kartlarımızın hepsini önümüze açacağız. Şu şekilde. Biz sizin için 3 kişiyle oynayacağız. Şöyle açıyorum. Şöyle. Bir yüzleri gri, bir yüzleri ise turuncu. İkisi de birbirinden farklı arkadaşlar. Burada mesela sarı büyük. Burada da sarı büyük ama burada mavi de büyük. Burada mavi küçük. Yani hem turuncu yüzeyinle oynayabilirsiniz hem de gri olan yüzeyle oynayabilirsiniz. Şu şekilde açmaya devam ediyorum kartlarımızı. Evet. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken işlem her oyuncu sırasıyla zarlarını atacak ve sayılar gelecek. Burada sayıları büyükten küçüğe doğru sıralamanız lazım. Sıraladıktan sonra ise balonların büyüklüklerine göre rengi rengine alacaksınız. Şimdi ben sizler için bir tane atayım. İlk önce hangi oyuncu bulursa büyüklüklere göre o oyuncu o kartı alır ve oyun sonunda da en fazla karta sahip olan oyuncumuz oyunumuzu kazanır. Şöyle atıyorum. Şu kart. Şöyle 15, 22 en büyük sarı yani. 15 yeşil ortanca, 8 kırmızı, 5 ise mavi. Sen attın, sen bilmek zorundasın diye bir şey yok. Kim bilirse o alır. Atabilirsin.
Bu. Ay dur. Evet o.
Evet bu. Şöyle verdik. 22, 16, 6 bu muhtemel. Yok 9 mu? 9 mu 6 mı? 9, 9 ve 3. Kartımız da buydu arkadaşlar. 22 sarı, 16 kırmızı, 9 ve 3. Zarları atalım.
Hayır.
Ay değil.
Şu. En büyük kırmızı 24, ortanca 21, 19 ve 12 en altta olmak üzere.
Hep ben yanlış biliyorum ya.
Şöyle iki tane kart aldım. <laughs> Evet.
Hayır.
Evet.
Evet. 23.
Aa, değil.
Değil, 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 değil.
Şu. Şu.
Evet.
23, 13, 11 ve 9.
Ben de.
Sen atıyorsun.
İnşallah ben bulurum.
Hadi bakalım.
Bu.
Evet.
Bu sefer doğru oldum.
21, 24, 14 ve 4.
14, 4.
Şöyle verdim. Değiştirmedim.
Yok.
Alınmış olabilir. Evet,
Evet, alınmış.
Evet, alınmış.
kırmızı mavi alınmış. Tekrar atalım. Şu.
Değil.
19, 6,
Değil. Bu.
Hayır, değil.
17. Neden o?
Bu.
17 büyük. Şöyle.
17, 16.
Aa, 17, 16. Tamam, süper. Atıyorum.
Bu.
Evet.
Evet. 21, 20, 12 ve 7.
20, 12, 7. Alışıyorum.
Şu.
Evet.
23, 20, 11. Ben 4 tane aldım toplamda. Hadi bakalım. Az kart kaldı. Şöyle yapalım. Evet. Taşlar yeri öptü. Bir daha zarları atıyorum.
Değil.
Şu.
Bu. Ben.
<laughs> Tamam, tamam. Şöyle vereyim zarları.
Al. Tamam. Zarları da al.
Tekrar atalım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle elleştirme.
Düzeltiyorum.
Bu.
Evet.
Sonunda.
Alınmış.
Alınmış.
Alınmış. Alınmış. Alınmış.
Nasıl alınmış? 23. A.
14.
Yeşil.
18, 16.
Evet.
Evet. Doğru. Alabilirsin.
Kendim attım ki.
Aynen.
Bu alınmış.
Alınmış.
Bu değil mi?
Hayır. Bir en küçük.
Değil.
Sarının en küçük olması lazım.
Çok yok.
Yok. İsterseniz sadece olmayan rengi atalım. Büyük geleni. Yok, öyle de olmaz.
Bu da yok.
Bu da yok.
Sarılar büyük olarak kaldı.
Ay. Evet, doğru, alabilirsin. Ben atıyorum.
Yok.
Yok yok.
Alınmış. Yok.
Bir dakika.
Kırmızı en büyük.
Tamam 24.
Kırmızı.
Yok. Kırmızı mavi.
Ha yok yok. Normal geldi.
Yok.
Kırmızı sarı yine yok.
Hayır.
Yok.
O da değil.
O da değil. İkisi de değil. <laughs> Kırmızı. Dıdıdıdıt. Şöyle vereyim sana.
Ben.
Önce ben gösterdim.
Ben. Ben.
Önce ben gösterdim.
Ben. Ben.
Hayır.
Bendim ben, neyse.
İyi, al o zaman. Hadi. Önce ben elimi koymuştum.
Hayır, ben koydum. Ben koydum.
Yok.
Yok yok.
Bu?
Değil.
Değil. Kırmızı olacak. Kırmızı ile yeşil.
Nasıl?
Kırmızı.
Tam tersi olacak.
Yok.
Yok. Bir dakika, bu 6 mı 9 mu?
Hay abla.
Ha, 6.
Peki. Ben gösterdim.
İlk sen gösterdin.
Vallahi benim el alttaydı ama.
Hayır. İlk.
Tamam tamam, neyse.
Benim el alttaydı.
Atıyorum. Yok.
Yok yok.
Yok. Yok.
Yok.
<laughs> Yok.
Yok. Bu.
Ben onu görmedim ama. Tamam, al, al Tuğçe.
Yok.
Yok.
Değil.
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 Ben atayım istersen.
Yok.
Kartları ters çevirsek.
Hayır.
Yok.
Yok.
Yok. Gene olmadı. Hayır. Hayır. Hayır yok.
Bu. Niye? <laughs> Olmadı mı?
Hayır.
Neden? En büyük yeşil. Oldu bence. Tek tek attım, oldu. Kabul etmeyen var mı? Yok. <laughs> Tamam, devam ediyoruz.
Yok.
Kırmızı zaten yoktu.
En büyük sarıydı yalnız. Yok.
Kırmızı en büyük. O zaman kırmızıyı da atayım. Atayım. Tamam. Ama yok.
Gene yok. Kırmızıyı başta at istersen. Gene olmuyor.
Atalım. Bunu bir daha at.
Yok.
Bir daha atalım. <laughs> Evet. <laughs> Hadi devam edelim. 3 rengimiz kaldı.
Değil.
Nasıl değil?
Değil.
Tamam değil. Peki tamam değil.
Değil zaten.
Bence biz bu 3 kalsın ya. Devam etmeyelim çünkü çok kombinasyon gelmiyor. Hadi son bir defa sen at. Bir deneyelim. Ama eşitlik varsa yok. Yok.
Kırmızı, mavi.
Şu ikisini atayım.
Hı hı.
Kırmızıyı tekrar atayım. Kırmızıyı tekrar atayım.
Kırmızının küçük olması lazım.
Hı.
İkisi de aynı sayı değil.
Şimdi bu 9, bu 6, bu bu.
Evet. Bu. Bu. <laughs> Ben gösterdim. Zorla getirttirdim ama bayağı zorla getirttirdim.
Hadi son 2.
Bu ikisini atacağım sadece. Bir daha atacağım.
Evet.
Bunun içinde şey yapıyoruz mu? İlk kim görürse o kapar diyorsun.
Tabii canım.
O sarı çok kolaydı. Bu.
<laughs> Şimdi herkes kendi kartını sayacak.
7.
10, 7,
7.
Beraber.
2, 4, 6, 8, 10. Evet. Bu şekildeydi arkadaşlar. Sonlara doğru biraz zorlaşıyor. Çünkü kombinasyonlar artık bitmiş oluyor. O yüzden bir ufak bir zorlaşma oluyor ama yine çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Oyunumuz görsel zekaya dayalı bir oyun olduğu için ezbere dayalı bir oyun değil. Ezberleme gibi bir durumumuz da söz konusu değil. Çünkü zarları atıyoruz ve zarları atmış olduğumuz büyüklüğüne göre sıralamaya çalışıyoruz. Gayet eğlenceli bir oyundu. Sonlara doğru artık kombinasyonlar bittiği için biraz biz zorlandık. Çünkü zarları atıyoruz ve zarlar gelmedi ama onun dışında gayet eğlenceliydi oyunumuz. Biz turuncu kısmını oynadık ve bunun yeşil kısmı da evet bu aslında yeşil ama gri gibi de çıkıyor olabilir videoda. Yeşil rengini de oynamayı düşünüyorduk aslında ama video çok uzun olduğu için oynamayacağız yeşil kısmını da. Belki ilerleyen zamanlarda, ilerleyen videolarda oynayabiliriz, bilmiyorum. Şu anlık bu şekilde arkadaşlar. Oyun hakkında bilgileri aşağıya bırakacağım. Umarım sizler de oyunu beğenmişsinizdir. Oyunu ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.